Evet arkadaşlar, benim balıklarım yeni video. Balıklarımı vlog çekeceğim arkadaşlar şimdi. Yemiyorlar işte. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. O zaman başlayalım. Ee, arkadaşlar burada bir tane eşleşiyor. Beyazlı ve sarı prenses eşleşiyordu. Ee, bir de yunusları aldığımız için kafalarını yapmaya düşündük. Kafaları iyi olsun dedik. Öyle ben bir şey yapacağım işte, kafalarını iyi yapacağım. O zaman sizi daha yakından gösterelim balıklarımızı. Şöyle sarı prenses, beyaz balık. Şu Yunus'u arkadaşlar, şu Yunus'un kafasına yapacağız. Kaçıyor hatta. Onu biz kaç sefer yumurtlamıştı. Ağzına kustu falan. Yumurtalarını aldık arkadaşlar. Hangi video yaz, yazın yoruma. Hangi video isterseniz. Abone olmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.